Giresun'un en büyük ilçesi hangisi?
Bulancak mı?
İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir ve hangi tarihte yazılmıştır?
Kemal Atatürk'tür.
Harf inkılabı hangi tarihte yapılmıştır?
iki bin on üç mü abi?
Abi harf inkılabı diyorum.
Harf inkılabı.
iki bin on üç değil. Daha böyle eski, çok çok eski bir tarih.
Eski.
Tarihi soru soruyoruz da.
iki bin on abi.
İlk olarak Giresunlusun madem. Sana Giresun'la ilgili bir soru sorayım.
Buyurun.
Ee, Giresun'un en büyük ilçesi hangisi?
Ee, Keşap mı?
Peki Giresun'un milli mücadele kahramanı kim?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben Azerbaycanlıyım.
Ee, harf inkılabı ne zaman ve kim tarafından yapılmıştır?
Ee, on yedi Atatürk.
Kadınlara seçme ve seçilme hakkı ne zaman verilmiştir?
Bilmiyorum. Ama kırk yedi ya da elli üç olabilir.
Yok. Harf inkılabı ne zaman yapılmıştır? Kim tarafından? Harf inkılabı ne zaman kim tarafından yapılmıştır?